Ölü adamın laneti.
Ha?
Pardon? Ölü adamın laneti. Niyazi'nin bahsettiği lanet bu. Bir belgeselde izlemiştim. Ölü ruhların katillerinden ve yardakçılarından intikam alma şekli bu.
Nasıl yani? Öldürüyor muymuş hepsini?
Hadi lan.
Yeliz Hanım, sizin de ağzınızdan bir hayırlı laf çıkmadı yani.
En son 1976'da Fransa'da 10 kişilik bir arkadaş grubunun başına gelmiş bu. Aralarından biri cinayeti üstlenmiş. Sırf arkadaşlarını bu lanetten kurtarmak için.
Salak mıymış affedersin. <laughs>
Ya arkadaşlar gece gece iyice saçmalamaya başladınız değil mi kız?
Hakikaten ya.
Ya arkadaşlar bırakın, inanmayın böyle batıl inançlara. Bakın erken kalkacağız, yorgunuz. Hadi yatalım, hadi. Hadi sen benimle gel.
Bir de sarışınlar aptal derler doktor. Baksana kıza Discovery Channel gibi ya. Felsefeyi biliyor, tarihi biliyor. Bu gece kanka sirkeli su takılalım. Üç harfleri iyi geliyor, gel.
Kalk oğlum kalk. Kalk be fırıldak.
Sen kimsin lan? Benim lan benim Salto. Salto. Oğlum manyak mısın lan? Gece gece dayanmışsın kafama.
Oğlum elektrikler gitmiş. Tuvalete gitmem lazım birader.
Lan oğlum benden mi izin istiyorsun lan tuvalete gitmek için?
Ya hayır be oğlum, sen de gelsene benimle. Ya kalk.
Ulan kaç yaşına geldin? Tuvalete gidecek adam arıyorsun yanına. Gel bari tut elimi tut.
Ya yok be oğlum, abartıyorsun sen de. Yanıma yoldaş arıyorum.
Hadi gir çık bekliyorum. Pısırık herif.
Ne oluyor lan?
Oğlum içeride birileri var.
Çakma çak. Çakma çak. Çakma çak. Çakma çak. Çırayı yandırmamışım.
Allah seni almasın! Allah! Allah seni! Anam! Anam seni!
Havuz başında olsam da kalbim hep sizinledir. Yemeği yesem de gönlüm hep sizinledir. Ailem kalbim atar küt küt küt. Ha? Ne oluyor lan? Bu ne ya? Lan? Testere gelmiş! Anne! Anne! Testere geldi! Testere burada!
Ya tam da en güzel yerinde gitti ya. Yuh artık.
Ya değiştirsene kanalı.
Olmuyor, deniyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı geceler.